Herkese merhaba. Yine sosyal medyada bazı şeyler gördüm. O yüzden bir cevap vermek istiyorum. Genellikle işte beş vakit namaz kılan arkadaşlarımızın, ki Allah kabul etsin, ellerini ağızlarını abdest alarak yıkadıklarında bu virüsten korunacaklarını sanıyorlar. Evet, o saniyede korunabilirsiniz ama biraz sonra tekrar virüsü alabilirsiniz. Ne demek istiyorum? Şöyle, siz abdestinizi aldınız, oturdunuz. Yanındaki aileden birinde koronavirüs vardı. Gitti size çay demledi. Çay bardağınızı tuttu. Biraz evvel elini ağzına sürmüştü. Çay bardağını tuttu. Size çay koydu. Abdestliyken içtiniz. Gene alabilirsiniz. Anlatabildim mi? Yani abdest almak koronavirüsü öldürmüyor. Abdest alarak koronavirüsü öldürdüğünü iddia edenler bana göre putperest Müslümanlar. Çünkü bu işin dinle falan alakası yok. Koronavirüsü de yaratan Allah, seni de yaratan Allah. İkiniz savaşıyorsunuz. Aklını kullanan yenecek. Kur'an'da kaç ayette aklınızı kullanın, bunu öğrenmediniz mi diyor. Bir açın bakın, bir okuyun. Anladığınız dilde bir okuyun bir Kur'an'ı. Ondan sonra bu tür hurafeler elde edin. Tamam, anlaştık.